Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün kampımızın 15. günüyle karşınızdayım. TYT AYT tarih kampımızın 15. günü. Birinci dersine geçelim. Evet arkadaşlar, kampımızın 15. günü birinci derse karşınızdayım. Konumuz neydi? Uluslararası ilişkilerde denge siyaseti. Osmanlı topraklarının paylaşma mücadelesine bakacağız arkadaşlar. Osmanlı topraklarını nasıl paylaşacaklarmış? Yunan-Grek projesi, 2. Katerina'nın genel olarak Yunan-Grek projesi olarak bilinen bu emirle Osmanlı topraklarını paylaşılması ve eski Bizans'ı canlandırmak istiyor. Fakat 2. Joseph'in ölmesiyle uygulanamamıştır bu. Nedenleri nedir? Rusya ve Avusturya'nın Osmanlı topraklarını paylaşmaları, Osmanlı Devleti'nin Kırım'ı geri almak istemesi, Avusturya sonra Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımından çekindiği için savaştan çekilmiş ve Osmanlı Devleti Ziştofi Anlaşması'nı imzalamıştır. Uyarı geliyor. Ziştofi Anlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti Avusturya ile ne yapmış? Bir daha savaş yapmamış. Hatta 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya ile müttefik olmuştur. Osmanlı Devleti yalnız kalan Rusya ile ne yapıyor? İngiltere ve Prusya'nın da aracılığı ile 1792 yılında Yaş Anlaşması'nı imzalanmıştır ve bu anlaşma sonucunda Kırım tamamen elimizden kayıp gidiyor. Bak burada da yazmışız. Osmanlı Devleti'nin paylaşılma planlarına bakalım. 1815 Viyana Kongresi'nde Rus Çarı Alexander tarafından ilk kez kullanılan Şark meselesi. Şark ne? Doğu olarak biliniyor arkadaşlar. Kavramı ile Osmanlı topraklarının paylaşılması amaçlanmıştır diyoruz. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Buraya şark meselesiyle ilgili bir shorts videomuz gelecek ve sen izleyeceksin. Bununla ilgili, bu konuyla ilgili hocam 2023 AYT'de SOS 2 kısmında ÖSYM soru sormuş mu? Sormuş. Hemen çözüyorsun. Sonra örnek 2'de yine sormuş mu? ÖSYM hiç kaçırmıyor mu? Tabii ki soracak. Devam ediyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde çıkan isyanlardan biri Sırp isyanı 1804. Öncüleri kim? Kara Yorgi öncülüğünde bu isyan başlıyor. 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti ile Avusturya ve Rusya arasında yapılan savaşlarda Sırbistan'ın savaş alanı haline gelmesi, Avusturya ve Rusya'nın Sırpları ayaklandırabilmek için milliyetçilik propagandası yapması, sonra güvenli ve huzurlu havanın bozulması, merkezi otoritenin zayıflaması arkadaşlar. Burada genel olarak anlatılıyor ama 1813'te Kara Yorgi mağlup ediliyor. Böylece Sırp isyanı sona ermiş. Sırbistan yeniden devlet merkezine bağlanmış. Osmanlı Devleti Edirne Anlaşması ile Sırbistanlara yarı bağımsızlık, Berlin Anlaşması ile de tam bağımsızlık vermiştir. Sonra Yunan isyanının nedenlerine bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk bağımsızlığını kazanan devlet Yunanlardır. Unutmayalım.
Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik fikri hepsinde olduğu gibi. Burada önemli kişilerin, Avrupalı aydınların, Rumların Osmanlı egemenliğinden kurtarılması için siyasileri ve kamu yönlendirmeleri, Rumların bağımsızlık isteklerini engelleyen Yanya valisi Tepeden Ali Paşa'nın İstanbul'daki Rumlara aracılığıyla görevden alınıp sonra öldürülmesi. Gelişimine bakalım. İlk isyan Rus Çarı'nın yardımını alabilmek için 1820'de nerede? Eflak ve Boğdan'da çıkıyor. Ancak Eflak ve Boğdan halkı bu isyana destek vermemiştir. Sonra 1821 yılında Mora'da çıkan isyan kısa sürede Ege adalarına da yayılmıştır. 2. Mahmut döneminde Mora isyanını bastırılmasında zorlanınca Mısır valisi Mehmet Ali Paşa var. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiştir. Mehmet Ali Paşa Girit ve Mora valiliklerinin kendisine bağlanması şartıyla yardım isteğini kabul etmiştir. Artık Osmanlı Devleti kendi valisine bile laf geçiremez duruma gelmiştir diyoruz arkadaşlar. Mehmet Ali Paşa'nın isteği kabul edilmesi üzerine ordularını oğlu İbrahim Paşa komutasındaki bir donanma ile nereye? Mora'ya sevk etmiş. İbrahim Paşa Yunan isyanını bastırmıştır. Bunun üzerine Rusya, İngiltere, Fransa Osmanlı Devleti'ne ne yapıyorlar arkadaşlar? Yunanistan'a bağımsızlık vermesini istiyorlar. İngiltere, Rusya ve Fransa Osmanlı Devleti'ne isteklerini zorla kabul ettirmek için harekete geçiyor ve Navarin'de Osmanlı'nın donanmasını yakıyorlardı arkadaşlar. Osmanlı'nın donanmaları denizde 4 defa yakılıyordu. Çeşme, İnebahtı, Navarin, bir de Sinop'ta yakılıyordu. Bu konuyla ilgili hocam soru gelmiş mi? 2015 YGS'de gelmiş dostum. Hemen çözüp pekiştiriyorsun. Sonra Osmanlı-Rus Savaşları 28-29 arası 1800'lü yıllar. Navarin'de Osmanlı donanmasının yakılmasının ardından Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Batı'da Edirne, Doğu'da Erzurum'u işgal edip Trabzon'a kadar ilerlemiştir. Bu gelişmeler üzerine Rusya ile Osmanlı Devleti arasında ne oluyor? Edirne Antlaşması imzalanıyor. Buna göre Yunanistan bağımsız olacak. Sırbistan yarı bağımsız, Eflak Boğdan özerk olacak. Edirne Antlaşması'nın önemi, Edirne Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra o güne kadar imzaladığı antlaşma içerisindeki en ağır antlaşmadır. Hap bilgi olarak kaydet, karşına gelir. Sonra ne yapıyoruz? 15. gün ikinci dersten devam ediyoruz. Kırım Savaşı'nı göreceğiz. Kırım Savaşı neydi? Bir önceki derslerden de konu olarak ufak ufak bahsettik arkadaşlar. Rusya Hünkar İskelesi Antlaşması ile elde ettiği hakları 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile kaybetmiştir. Bu ayrıcalıkları tekrar kazanmak için harekete geçmiş. İlk hamlesi Osmanlı topraklarını İngiltere ile paylaşma teklifi olmuştur.
Ortodoks Hristiyanların koruyucusu gibi davranan Rusya, Kudüs'te Katolikler kadar Ortodoks Hristiyanlara da haklar verilmesini istemiş. Kabul edilmeyince de bunu savaş nedeni olarak ilan etmiştir arkadaşlar. Tamam biz gelişimine bakalım. 1853 yılında Osmanlı-Rus Savaşı başlamış ve Rusya Eflak ve Boğdan'ı işgal ediyor. Balkanlardaki Rus ilerleyişinden rahatsız olan Avusturya Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa katılıyor. İngiltere ve Fransa donanmalarını Osmanlı Devleti'ne destek olmak üzere boğazlara geçerek İstanbul'a gelmiş. Bu kuvvetlere Fransa'nın desteğini alabilmek için Piemonte Devleti de katılmıştır. Neden? Çünkü Avrupalılar da korkuyor. Rusların Akdeniz'e, yani sıcak denizlere inmesinden korkuyorlar. Rusya 1841 Londra Sözleşmesi'ni ihlal edildiğini söyleyerek Sinop'ta demirlenen 10 parçalık Osmanlı donanmasını yakıyor. Bu olay üzerine müttefik donanması Karadeniz'e çıkmış ve Rus limanlarını bombalamıştır. Kırım'a asker çıkarıp Sivastopol şehrini alıyor. Ardından da Paris Barış Konferansı toplanmıştır bu olay sonrasında. Devam ediyoruz hocam. Hocam bu konuyla ilgili soru gelmiş mi? 2016 LYS'de Paris Barış Anlaşması ile bak soru gelebilir dedik, geliyor. Bak çözüyorsun. Sonra Paris Barış Konferansı'na gidiyoruz arkadaşlar. Ne olmuş? Ne etmiş? ÖSYM de sormuş, hemen öğrenelim. İngiltere, Fransa, Rusya, Piemonte, Avusturya, Prusya ve Osmanlı Devleti'nin katılımıyla Paris Barış Konferansı toplanıyor. Paris Anlaşması arkadaşlar önemli maddeleri bunlar. Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılacak, Avrupa hukukundan yararlanacak ve toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisinde olacaktır. Yani bu neyi gösteriyor? Osmanlı Devleti'nin artık gücünün yitirdiğini gösteriyor. Karadeniz tarafsız hale gelecek. Tüm devletlerin ticaret gemilerine açık fakat savaş gemilerine kapalı tutulacaktır. Osmanlı Devleti Rusya'da Karadeniz'de savaş gemisi bulundurmayacak, tersane açamayacaktır. Boğazlar 1841 Londra Sözleşmesi'ne göre yönetilecektir. Rusların aşağı denizlere inmesine engel olmak için yapıyorlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İkinci dersteyiz 15. günde. Paris Barış Konferansı'nın önemi ve özelliklerine bakacağız. Osmanlı Devleti ilk defa Avrupa Devleti sayılıyor ve Avrupa hukukundan yararlanmaya başlıyor. Sonra Osmanlı Devleti toprak bütünlüğünün korunması Avrupa devletlere bırakılarak ne yapıyor? Güçsüzlüğünü kabul ediyor. Osmanlı Devleti'ni yenilmiş gibi gösteren Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurmama maddesi aslında Avrupa devletlerinin sadece kendi çıkarlarını koruduklarının göstergesidir. Bu konuyla yine soru gelmiş mi? Bak ÖSYM sormuş.
3'te yine sormuş bu konu, bu antlaşma çok önemli, tamam mı sevgili arkadaşım? Bunu öğren. Sonra 1877-78 Rus Savaşı, yani tarihte bilinen 93 Harbi gerçekleşiyor. Bu harpte Rusya'nın, tamam mı, Balkanlarda Slav asıllı devletleri kudurtup Adriyatik ve Ege Denizi'ne inmek amacıyla Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Bulgaristan'da isyan çıkartması savaşın nedeni olmuştur arkadaşlar. Avrupalı devletler Rusya'nın Balkanlarda bu kadar aktif olmasına rahatsız olunca ne yapıyorlar? İstanbul Tersane Konferansı'nı topluyorlar. Tersane Konferansı'na göre Sırbistan ve Karadağ'dan Osmanlı askeri geri çekilecek. Bosna Hersek özerklik verilecek. Bulgaristan ikiye ayrılacak ve özerklik verilecektir. Osmanlı Devleti bu istekleri kabul etmeyince Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Buna göre Ruslar Balkanlara ve Kafkaslar olmak üzere iki koldan saldırıya geçmiş. Kafkaslardan Anadolu'ya giren Ruslar Erzurum'a kadar ilerlemişler. Cephe komutanı Ahmet Muhtar Paşa, Nene Hatun o savaşta yer almış. Bulunduğu Erzurum halkı ile birlikte Rus kuvvetleri Azizya tablalarında durdurulmuştur. Erzurum'un simgelerinden olan Nene Hatun bu savaşta bulunmuş arkadaşlar. Yardım, mermi taşımış kendisi. Balkanlarda Tuna'ya geçen Rusları Plevne'de Gazi Osman Paşa durdurmuş. Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa ünvanını almıştır. Plevne'yi 4 ay boyunca başarılı bir şekilde savunan Gazi Osman Paşa daha fazla direnemeyerek teslim oluyor. Rus ordusu Edirne'yi Çatalca'ya kadar ilerliyor. Hatta teslim olunca çok şaşırıyorlar. Yiyecek içeceksiz 4 ay boyunca nasıl savunduğunu soruyorlar. Ona çok rütbeli bir komutan gibi muamele ediyorlar. Gazi Osman Paşa gibi marşlarda bulunuyor, dinliyorsun. O isim buradan geliyor. Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'dan geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci dersteyiz. Gazi Osman Paşa. Burada görselde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu gelişmeler üzerine Osmanlı Devleti Rusya arasında 3 Mart 1878'de Ayestefanos Anlaşması imzalanacak, ancak anlaşma hiçbir zaman yürürlüğe girmemiştir. Avrupalı devletler Rusya'nın Büyük Bulgaristan Devleti'ni kurdurup Ege Denizi'ne çıkmasını kabul etmemişler. Tamam mı? Bunun üzerine diğer maddelere Ayestefanos'la hemen hemen aynı olan ama Büyük Bulgaristan Devleti'nin kurulmasına izin vermedikleri Berlin Antlaşması'nı imzalamışlardır. Hocam bu konuyla ilgili soru geliyor mu? Geliyor. Öncüllü soruları ÖSYM sever ve sormuş. Berlin Antlaşması'na bakalım arkadaşlar. Ayestefanos ile Büyük Bulgaristan Devleti 3 bölgede ayrılmıştır. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olmuştur. Tamam mı? Bosna Hersek'in yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakılmıştır. Kars, Ardahan, sonra Batum Rusya'ya bırakılmış. Ayestefanos Anlaşması'nda Rusya'ya bırakılan Doğu Beyazıt, Berlin Anlaşması'yla Osmanlı'ya bırakılmıştır. Arkadaşlar bakın, Berlin Anlaşması'nın bir önemi daha var. Girit ve Ermenilerin yaşadığı Osmanlı topraklarında ıslahatlar yapılacaktır. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Ermeni sorunu. İlk defa uluslararası bir mecrada ilk defa gündeme gelmiş. O da Berlin Anlaşması'nda, tamam mı? Ermeni sorunu ilk defa Berlin Anlaşması'nda gündeme gelmiştir. Devam edelim. Berlin Anlaşması'nın önemi neydi? Paris Barış Anlaşması ile kabul ettikleri Osmanlı toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçmişler Avrupalılar. Osmanlı İmparatorluğu'ndan toprak koparmaya yarışına girmişler. Osmanlı Devleti uluslararası arenada yalnız kalınca dış politikada Almanya'ya yaklaşmıştır. Ayestefanos Anlaşması ile Ege Denizi'ne ulaşmış olan Rusya Berlin Anlaşması ile Akdeniz'den uzaklaştırılmıştır. Sonra 1878'den 1900'e kadar toprak kayıpları ve siyasi gelişmeler neler olmuş? Kıbrıs İngilizlerin yerleşmesi oluşuyor. Kıbrıs kaybediliyor. Tunus'un Fransızlar tarafından işgali. Mısır İngilizlere gidiyor. Doğu Rumeli Bulgar Prensliğine. Girit sorunu Osmanlı-Yunan Savaşı'nda Bosna Hersek'in Avusturya'ya bağlanması gerçekleşiyor. Duyunu Umumiye İdaresi Borçlar Kurumu kurulmuş oluyor arkadaşlar. Bu dönemlerle ilgili soru sormuş mu ÖSYM hocam? Bak burada sormuş ÖSYM. Bu tarihlerle arası Berlin Anlaşması bence çok önemli. En önemli kısmı Ermeni sorunun gündeme gelmesi diyoruz. Devam ediyoruz. 15. gün 3. dersten devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Mehmet Ali Paşa vardı. Mısır valisi, Osmanlı'nın valisi baş kaldırıyordu. Ne yapıyor? Mehmet Ali Paşa Mısır'ı Fransız işgalinden kurtarmak için ne yapıyor? Kavala'dan gönderilen seçme askerlerin başında Kahire'ye geliyor. Fransızların Kahire'ye boşaltmasından sonra kısa sürede buradaki başı bozuk askerleri yönetimi altına alan Kavalalı Mehmet Ali Paşa bu askerlerin komutanı oluyor. Hızlı bir şekilde Mısır'da kendi otoritesini kurmayı başarıyor ve bu nedenle buraya vali olarak atanıyor. Osmanlı toprağı olmasına rağmen Mısır üzerinde söz sahibi olan Kölemen beylerin etkisini ortadan kaldırarak Mısır'ın tek hakimi haline geliyor. Osmanlı Devleti'nin bir türlü sonuçlandıramadığı Hicaz'daki Vehhabi isyanını bastırarak haç yolunu açmış ve İslam dünyasına saygınlık kazandırıyor. Bu nedenle Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya Hicaz ve Habeş valiliklerini de veriyor. Vehhabilik nedir hocam? Bakalım. Arkadaşlar 18. yüzyılın Ortalarında Suudi Arabistan'ın Neşt bölgesinde yeni bir dini akım olarak ortaya çıkıyor. Vehhabilik Muhammed bin Abdülvehhab tarafından kurulmuş ve genel olarak tasavvufu sonradan türemiş ve İslamiyet ile ilgisi olmayan gelişmeler olarak görülmüştür diyoruz. Kütahya Antlaşması. Yunan ayaklanmasının bastırılmasından sonra Mehmet Ali Paşa vaat edilen toprakların verilmemesi Mehmet Ali Paşa'nın ayaklanmasına yol açıyor. Osmanlı ordularını yenerek Kütahya'ya kadar geliyor. Yani devletin merkezine çok yaklaşıyor. Osmanlı ordularını yenip Mehmet Ali Paşa ile İngiltere'yi araya koyuyor Osmanlı. Osmanlı Devleti arasında Kütahya Antlaşması imzalanıyor. Böylece Osmanlı Devleti'nin iç sorunu dış sorun haline geliyor. Artık Osmanlı Devleti kendi valisine laf geçiremiyor. Yabancı devletlerden yardım istiyor. İngiltere boşuna mı geliyor? Korkusundan geliyor. Çünkü Mehmet Ali Paşa İstanbul'a kadar gelse artık batıda da bir tehlike olacaktır. Kütahya Antlaşması'na göre Mehmet Ali Paşa'ya Mısır, Girit valiliklerine ek olarak Şam valiliği veriliyor. Tamam mı? Oğlu İbrahim Paşa'ya da Cidde valiliğine ek olarak Adana valiliği veriliyor. İkinci Mahmut Mehmet Ali Paşa'ya karşı kendisini güvende hissetmediği ve İngiltere ile Fransa'ya artık inanmadığı için Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzalamış bulunuyor. Devam ediyoruz. Hünkar İskelesi'nin anlaşmasına göre Osmanlı Devleti'ne bir saldırı olursa masrafları karşılanmak şartıyla Rusya Osmanlı Devleti'ne yardım edecektir. Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı Devleti boğazları Rusya'nın savaştığı devlete kapatacak. Rus gemilerin boğazlardan geçişine izin verecektir. Anlaşma 8 yıl geçerli olacaktır. Tamam mı? Bu anlaşmayla boğazlar sorunu ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Tamam mı? İngilizlere Balta Limanı Ticareti Anlaşması ile çok büyük ticari ayrıcalıklar verilmiştir. Balta Limanı Anlaşması ile Osmanlı ülkesi Avrupa'nın ham madde kaynağı ve açık pazar haline gelmiştir. Osmanlı ekonomisine balta vurulmuştur. Tamam mı? Balta Limanı'ndan aklınıza gelsin. Mehmet Ali Paşa 1838'de Osmanlı Devleti'ne ödemesi gereken vergileri göndermemiş ve bağımsızlığını ilan etmiştir. Bunun üzerine 2. Mahmut Mehmet Ali Paşa'ya savaşı açmıştır. Nizip Ovası'nda yapılan savaşı Mehmet Ali Paşa kazanmıştır. Nizip yenilgisiyle Hünkar İskelesi Anlaşması'nın yürürlüğe geçeceğinden çekinen İngiltere, Avusturya ve Prusya Londra'da bir konferansta toplamışlardır. Londra Konferansı'na göre Mısır Valiliği babadan oğula geçmek şartıyla Mehmet Ali Paşa'ya verilecek. Fakat hukuken Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacaktır. Mısır Osmanlı Devleti'ne vergi vermeye devam edecek. Suriye, Girit ve Adana Osmanlı Devleti'ne geri verilecektir.
Mehmet Ali Paşa Londra Antlaşması'nı kabul etmeyince İngiltere, Avusturya ve Osmanlı Devleti Beyrut'a asker çıkarmış. Orduları yenilince Mehmet Ali Paşa'nın Londra Antlaşması'nı kabul etmek zorunda kalmıştır. Mısır sorununu çözdükten sonra Boğazlar sorununun çözümüne gidilmiştir. Rusya ve Osmanlı'nın da katılımıyla Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalanmıştır hocam. Gel 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Osmanlı Devleti'nin egemenliğinde kalacaktır. En önemli madde. Barış zamanında Boğazlardan hiçbir devletin savaş gemisi geçemeyecektir. Ticaret gemilerinin geçişi serbest olacaktır. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Rusya'nın Boğazlar vasıtasıyla Akdeniz'e inmesi engellenmiştir. Avrupalı devletler her şeyi kendi çıkarına, her şeyi kendi menfaatlerine göre düzenlemişlerdir. İtalya'nın ve Almanya'nın siyasi birliğini tamamlaması shorts'u gelecek buraya. Örnek 1'de 2018 AYT'de bak bu antlaşmalarla ilgili ne yapmış ÖSYM? Çok güzel bir soru sormuş. Yetmemiş, gelmiş buraya ne demiş? Sıra sende demiş. Bu konuyu o kadar dinledin, ne yapacaksın? Boğazlar ilk kez hangi anlaşma ile sorun haline gelmiştir? Neydi arkadaşlar? Biraz önce bahsettik. Balta Limanı'nı bahsettik. Hünkar İskelesi'ni bahsettik. Hangisi? Geliyorsun, yazıyorsun arkadaşlar buraya. Notlarını alıyorsun. Bak Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayları çok önemli. Osmanlı Devleti kendi valisine söz geçiremiyor. Tamam mı? Bu antlaşmalar Hünkar İskelesi, Balta Limanı, Londra Antlaşması, Berlin, Edirne, bunlar banko soru potansiyeli taşıyan konulardı. Bunları özetle, notlarını al, gel. Sonra bak buradan Tarih TYT Bilgi Arşivi kitabından sayfa 127, 140'ı açıyorsun, tamam mı? Oradan ne yapıyorsun? Kampımızın 15. gününün sorularını çözerek bu konuları pekiştiriyorsun. Yetmiyor mu? Daha mı istiyorsun? Al sana. Bak bak bak, ÖSYM'nin soruları burada. Bu konuyla ilgili bütün sorular burada. Bunları çözdükten sonra cevap anahtarından kontrol ediyorsun ve 15. gün ile kampı bitirmiş oluyorsun. 16. günde görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun. Yeni derste görüşmek dileğiyle. Tarihocan kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmuyorsun. 16. günde görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.